Evet, merhaba kardeşlerim. Şimdi Yaratılış bir ikinci satırdan devam edeceğiz. Yer biçimsiz ve boştu. Şimdi yerden burada kastı hem dünya, belki dünya o zaman belki de bir göktaşıydı. Aynı zamanda da maddeler. Çünkü yer. Yerde ne var? Toprak var, kum var, işte plütonyum, uranyum, altın, gümüş, hani evrendeki maddeler. Yani her şey biçimsiz ve boştu. E, derinliğin yüzeyinde karanlık vardı. Şimdi derinlik. Derinlik nerede? Dünyada da derinlik var. Uzayda da derinlik var. Yani bir karanlık içerisindeydi hem uzay hem dünya. Dünyanın merkezinde yani bir ısı, e, sıcaklık yoktu. Yani nasıl normalde bütün gezegenlerin merkezi core dediğimiz sıcak olur, alev olur, magma olur, sıcaklık olur, ışık olur ya. Daha onlar henüz yoktu. Daha sonra Tanrı'nın ruhu suların üzerinde süzülüyordu. Şimdi Tanrı'nın ruhu dediği burada kutsal ruhtan bahsediyor. Daha yaratılış ikinci satırdan kutsal ruhu bir nevi karşılaşıyoruz. Suların üzerinde süzülüyordu. Şimdi sular daha yani sular şöyle. Çünkü su, hani bizim su dediğimiz normalde oksijen ve iki hidrojendir. Fakat tek başına hidrojen de su gibi davranabiliyor bazen. Mesela uzayda şöyle bir durum var. Uzaya süper sıvı dediğimiz bir durum var. Neden? Çünkü uzay hidrojen dolu. Hani oksijenle bağlı değil ama hidrojen dolu olduğu için sıvı gibi davranıyor ama süper sıvı olduğu için de inanılmaz yavaş, yani çok az bir direnci var. Mesela örnek veriyorum. Bir uzay gemisini uzayda fırlattığında neredeyse sonsuza kadar gidiyormuş gibi gözükür. Fakat yine de o hidrojenden dolayı belirli bir yavaşlama olur ama bu gözle görülemeyecek ve hesaplarla görülemeyecek kadar çok küçük olduğu için genelde dikkate alınmaz. Ama yine de uzay aslında büyük bir deniz diyebiliriz. Buradaki suların üzerindekinden kastı da bu. Aynı zamanda dünya da belki de kütle çekiminden, gerçi kütle çekimi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yer çekimi olması için ısı olması gerekiyor, titreşim olması gerekiyor. Daha henüz titreşim ve ışığa gelmedik. Fakat yani her yer hidrojen atomu olduğu için bir süper sıvı dediğimiz olay var. Buna da ikinci satırda süper yani suların üzerinde geziyordu derken görebiliriz. Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.